Şimdi kamp vakti söyle benle haydi la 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 önce el sonra ayak doğa sen de yap la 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 Geldik işte ormana, kurçadırı topra. La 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 la, la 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 Topla odunları, karnımız zil çaldı La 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 la, la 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 Şimdi kamp vakti, söyle benle haydi La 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 la, la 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 Önce el sonra ayak, doğa sen de yap La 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 Karnımızı doyurduk Sonra durduk La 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 Topla eşyalarını Artık çok yorulduk La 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 Bitti kamp vakti Söyle benle haydi La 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 Önce el sonra ayak Doğa Sandeyup La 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 la